Erkeksi bir sopa seni bekliyor. Aç camı. Aç camı, aç aç aç.
Bas git lan.
Az önce benim camıma tüküren sendin değil mi? Aç camı.
Yürü git lan.
Aşağı in, aşağı aşağı. Şizofren, aşağı in. İn aşağı. Ninesini bıçakladım bu çocuğu. Eyvah. Nineme laf mı ettin sen? Başına Belayı aldın.
Ettim.
Arabanın artık bir camı yok. Sen ne yapıyorsun lan öyle?
Bir daha Ne yapıyorsun lan öyle?
Araba... Ne yapıyorsun lan?
Ne oluyorsun?
Oğlum seni bitiririm lan. Kimsin lan?
Vallahi bak.
Uzaklaşma, gel buraya.
Sakın
Gel. Gel gel, uzaklaşma gel. Sen arabayı mı vurdum? Vurdum. Arabayı mı ne olacak? Vurdum. Gel. Hey, ne oluyor?
Ne oluyor?
Kaçıyorsun, buraya gel.
Ne oluyor?
Lan sen He?
Ne oluyor?
Sakın ninemin adını ağzına alma sakın.
Uzaklaş.
Gel buraya, yaklaş. Yaklaş yaklaş
Uzaklaş.
Yaklaş.
Canını yakarım senin bak ha.
Öğlen elimde kalacaksın bak. Zabiliğimizi gösterelim de varsın.
Bak elimde kalacaksın.
Develer el öpmesin. Araba.